Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin başına gelen o can sıkıcı duruma, yani 2 haftalık Minecraft sendromuna kesin bir çözüm sunacağım. Yeni bir hayatta kalma dünyası açıp heyecanla başladığımız maceranın kısa süre sonra sönüp gitmesi tanıdık geldi mi? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bu videoda Minecraft dünyasında uzun soluklu, keyifli ve unutulmaz bir deneyim yaşamanız için ihtiyacınız olan tüm sırları ve taktikleri derinlemesine inceleyeceğiz. 1. Yeni dünya cazibesine kapılmayın, mevcut dünyanızın derinliklerine dalın. Yeni bir dünyaya başlamak, taze bir nefes gibi gelse de aslında sıkılmanın en büyük sebeplerinden biri. Mevcut dünyanız, keşfedilmeyi bekleyen sayısız gizem, biyom ve zindanla dolu. Dünyanızın haritasını genişletin, keşfedilmemiş bölgelere doğru yola çıkın ve yeni maceralara atılın. Unutmayın, her köşede sizi bekleyen sürprizler var. 2. Oyun tarzınızı yeniden keşfedin, alışkanlıklarınızı kırın, sınırlarınızı zorlayın. Her oyunda aynı taktikleri uygulamak bir süre sonra monotonluğa yol açar. Hayatta kalma modundan yaratıcı moda geçin, farklı zorluk seviyelerini deneyin, PvP sunucularında yeteneklerinizi test edin veya modlu sunucularda yepyeni deneyimler yaşayın. Farklı oyun tarzları Minecraft'ı yeniden keşfetmenizi sağlayacak ve oyuna olan ilginizi tazeleyecektir. 3. Acele etmek yok. Anın tadını çıkarın. Minecraft bir maraton değil, bir sanat eseri. Minecraft'ı bir maraton gibi değil, her anında keyif alacağınız bir sanat eseri gibi düşünün. Her şeyi hızlıca tamamlamaya çalışmak yerine yavaşlayın, etrafınıza bakın ve detaylara odaklanın. Bir yapıyı inşa ederken acele etmeyin. Her bloğu özenle yerleştirin ve ortaya çıkan eserin tadını çıkarın. Unutmayın, Minecraft bir yaratıcılık ve keşif oyunu. 4. Proje çeşitliliği, motivasyon kaynağı. Tek bir hedefe takılıp kalmayın, ufkunuzu genişletin. Aynı anda 3 ila 5 büyük proje üzerinde çalışmak motivasyonunuzu yüksek tutmanın en etkili yollarından biri. Bir projede tıkanıp kaldığınızda diğerine geçebilir ve farklı bir alanda ilerleme kaydedebilirsiniz. Böylece hem sıkılmazsınız hem de sürekli bir şeyleri başarmış olmanın verdiği tatmini yaşarsınız. Örneğin bir yandan devasa bir kale inşa ederken diğer yandan otomatik bir çiftlik kurabilir veya gizli bir yeraltı şehri keşfedebilirsiniz. 5. İşlevsellik ve estetik uyum içinde. Her blok için özel bir yuva, her yapı için bir hikaye. Tek bir üssünüzde her şeyi yığılmış halde bulundurmak yerine her işlevsel blok için ayrı yapılar inşa edin. Örneğin demirci ocağı için ayrı bir demirhane, iksir yapımı için ayrı bir laboratuvar ve depolama için ayrı bir depo inşa edebilirsiniz. Bu, oyun dünyanızı daha düzenli ve estetik hale getirecektir. Her yapıya bir hikaye katın. Neden inşa ettiğinizi, kimin için yaptığınızı veya ne amaçla kullandığınızı anlatan bir hikaye oluşturun.
6. Hikaye yaratıcılığı, oyunun ruhu. Minecraft dünyanıza canlılık katın, kendi efsanenizi yaratın. Minecraft dünyanıza bir hikaye katmak, oyuna olan bağlılığınızı arttırmanın en yaratıcı yollarından biri. Neden bu yapıyı inşa ettiğinizi, neden bu görevi tamamladığınızı veya neden bu biyomu keşfettiğinizi anlatan bir hikaye oluşturun. Bu oyun deneyiminizi daha anlamlı ve ilgi çekici hale getirecektir. Kendi karakterinizi yaratın, kendi maceralarınızı yaşayın ve kendi efsanenizi yazın. Daha fazla videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayın. 7. Görev panosu, hedeflerinizi görselleştirin, planlayın, organize olun, başarıya ulaşın. Proje fikirlerinizi ve tamamlamak istediğiniz görevleri not edebileceğiniz bir görev panosu oluşturun. Bu hedeflerinizi görselleştirmenize ve ilerlemenizi takip etmenize yardımcı olacaktır. Tamamladığınız görevleri panodan kaldırmak size büyük bir tatmin duygusu verecektir. Görev panonuzu düzenli olarak güncelleyin, yeni hedefler ekleyin ve eski hedefleri gözden geçirin. 8. Toplayıcılığın büyülü dünyası, kaynakları keşfedin, yaratıcılığınızı serbest bırakın. Minecraft'ta toplayabileceğiniz sayısız kaynak var. Her birinin farklı özellikleri ve kullanım alanları olduğunu unutmayın. Farklı malzemeleri nasıl toplayabileceğinizi, nasıl işleyebileceğinizi ve nasıl kullanabileceğinizi öğrenin. Toplayıcılığın büyülü dünyasına kapılın ve yaratıcılığınızı serbest bırakın. Örneğin farklı ağaç türlerinde farklı mobilyalar yapabilir, farklı madenlerden farklı aletler üretebilir veya farklı bitkilerden farklı iksirler hazırlayabilirsiniz. 9. Köylülerle ilişkiler, ticaretin ve diplomasinin gücü. Dostluk kurun, imparatorluğunuzu genişletin. Köylülerle ticaretin gücünden hoşlanmıyorsanız onları kendi hallerine bırakın veya kendi düzeninizi kurun. Köylüler için hapishane kampları yapmak yerine onlarla dostane ilişkiler kurun ve ticaretin avantajlarından yararlanın. Köylü ticaretinin gücünden hoşlanıyorsanız köyü kolonileştirin ve kendi ticaret imparatorluğunuzu kurun. Köylülerle diplomatik ilişkiler kurun, onlara yardım edin ve onların güvenini kazanın. 10. Yer değiştirme macerası. Yeni bir başlangıç. Keşfedin, yenilenin, sonsuz maceraya atılın. Yeni bir dünya hissi yaşamak istiyorsanız eşyalarınızı bir sandıkta veya şalter kutusunda bırakın. Atınızı alın ve üstünüzden uzaklaşın. Yeni bir biyomda yeni bir başlangıç yapıp ve maceranıza kaldığınız yerden devam edin. Bu Minecraft'a olan ilginizi tazeleyecek ve size yeni bir heyecan katacaktır. Yeni bir üs kurun, yeni yapılar inşa edin ve yeni keşiflere çıkın.
Bu 10 altın kuralı uygulayarak Minecraft dünyasında uzun soluklu, keyifli ve unutulmaz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Unutmayın, Minecraft bir yaratıcılık, keşif ve macera oyunu. Kendi hikayenizi yaratın, sınırlarınızı zorlayın ve Minecraft'ın sonsuz dünyasında kaybolun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.